Okyanusun engin maviliği birçok sır saklar. Bu sırlar, derinliklerde saklanan ve keşfedilmeyi bekleyen gizemlerle doludur. Bu sırların arasında en etkileyici olanlarından biri de büyük beyaz köpek balığıdır. Bu devasa yaratık, okyanusun en korkulan avcılarından biridir. Bu muhteşem yaratık, şık torpido şeklindeki gövdesiyle mavi derinliklerin hakimi. Zarif hareketleriyle suyun içinde adeta süzülür. Suyun yüzeyinden süzülen güneş ışığı, güçlü bedenini anlık olarak aydınlatır. Bu anlar, onun ihtişamını gözler önüne serer. Mükemmel bir avcı olan bu canlı, milyonlarca yıl boyunca evrimleşerek kendi bölgesinin en üstün avcısı haline gelmiştir. Onun avlanma yetenekleri evrimin bir şaheseridir. Büyük beyaz köpek balığı hem korkulan hem de saygı duyulan bir yaratıktır. Okyanusların en güçlü yırtıcılarından biri olarak bilinir. Abartılı tasvirlerle körüklenen insan yiyen ünü onu her zaman bir adım önde tutar. Bu ün onu denizlerin en korkulan yaratıklarından biri yapar. Ancak gerçek çok daha farklı. Büyük beyaz köpek balığı aslında oldukça meraklı ve dikkatli bir avcıdır. Müthiş bir avcı olmasını sağlayan bir dizi fiziksel adaptasyona sahiptir. Bu adaptasyonlar onu avlanmada son derece etkili kılar. Güçlü kuyruğu onu suda inanılmaz bir hızla ilerletir. Bu hız avını yakalamasını kolaylaştırır. Yaşamı boyunca sürekli yenilenen keskin diş sıraları avını kısa sürede etkisiz hale getirir. Bu dişler onun en ölümcül silahıdır. Korkunç ününe rağmen büyük beyaz köpek balığı okyanus ekosisteminin hayati bir parçasıdır. Besin zincirinin en tepesindeki avcı olarak popülasyonları düzenlemede ve yaşamın hassas dengesini korumada önemli bir rol oynar. Hasta ve zayıf olanları avlayarak deniz popülasyonlarının genel sağlığını korumasına yardımcı olur. Varlıkları diğer türlerin davranışlarını ve dağılımlarını etkileyerek su altı yaşam alanını şekillendirir. Büyük beyaz köpek balıkları, karmaşık davranışlar sergileyebilen oldukça zeki yaratıklardır. Onlar, okyanusların en güçlü avcılarından biri olarak bilinirler ve bu güçlerini zekalarıyla birleştirirler. Avlarını takip ederek ve eş arayarak çok uzak mesafelere göç ettikleri bilinmektedir. Bu göçler sırasında okyanusun geniş alanlarını keşfederler ve ekosistemlerin sağlığını korumada önemli bir rol oynarlar. Keskin koku alma duyuları, kilometrelerce uzaktaki suda en ufak bir kan izini bile tespit etmelerini sağlar. Bu yetenekleri onları avlanmada son derece etkili kılar ve deniz yaşamının dengede kalmasına yardımcı olur.
Ne yazık ki bu muhteşem yaratıklar büyük ölçüde insan faaliyetleri nedeniyle sayısız tehditle karşı karşıya. İnsanların denizlerdeki varlığı, onların doğal yaşam alanlarını tehlikeye atmaktadır. Aşırı avlanma, yaşam alanı kaybı ve balıkçı ağlarına takılma, popülasyonlarını olumsuz etkiliyor. Bu tehditler, büyük beyaz köpek balıklarının sayısında ciddi düşüşlere neden olmuştur. Bu ikonik türü korumak için çalışmamız çok önemli. Bilim insanları ve koruma uzmanları, büyük beyaz köpek balıklarının korunması için çeşitli projeler yürütmektedir. Bilimsel araştırmalar ve koruma çalışmaları sayesinde büyük beyaz köpek balığının gelecek nesiller boyunca okyanuslarda dolaşmaya devam etmesini sağlayabiliriz. Bu çalışmalar, onların yaşam alanlarını korumayı ve popülasyonlarını artırmayı hedeflemektedir. Onların hayatta kalması, okyanuslarımızın sağlığıyla iç içe geçmiş durumdadır ve dünyadaki tüm yaşamı destekleyen hassas dengenin bir hatırlatıcısıdır. Büyük beyaz köpek balıkları, deniz ekosistemlerinin korunmasında kilit bir rol oynamaktadır.